Can sıkıntısından ne yapacaklarını şaşırmış haldeler. Bakalım daha ne yapacaklar? Babayı beklemekten sıkıldılar şimdi. Kendilerine parkur oluşturdular. Hadi bakalım. Şşt, çocuklar çıkalım mı? Koşun oyun alanına gidelim. Babayı beklemek zorunda değiliz. Koşun.
Ne oldu ayağına?
Aa, ne oldu? Bir sakatlık çıktı. İlayda sakatlandı. İlayda sakatlandı.
Gel kucağıma gel o zaman kız.
Hadi abinin kucağına git. Abi seni taşısın oyun alanına kadar. Benimle oyun alanına gelmek isteyen arkamdan koşsun.
Gel gidelim çabuk.
Gidiyorum.
Gidiyor bak gidiyor. Gel kucağıma alacağım seni gel.
Oyun alanı deyince iyileşti. Koşun, koşun. Oyun alanı olunca böyle oluyor.
Hadi.
Merhaba, merhaba.
Suya karşılık veriyorum.
Aa, su fırlatıyor.
Suya karşılık.
Oğlum bu itfaiyeci, itfaiyeci Lego. Şşt, çocuklar. İlayda bacağın nasıl bacağın? İyileşmiş gibi. Oyun alanı ne taraftaydı? Yanlış, yanlış.
Bakıyorum ben çabuk gel.
Evet o tarafta. Koşun.